Arkadaşlar merhabalar. Aqua adında Stellar ağı üzerinde gerçekleşen bir airdrop var. Bugün bu airdrop'a değinmeye çalışacağım. Ama bunu şunu öncelikle altını özellikle çizeyim. Hani katılmanızla zaten katıldığınızda size bir e, ekran çıkacak. Orada zaten kazanıp kazanmadığınız gözüküyor. E, bu tabii ki zaten kazanamadıysanız başka yapabileceğiniz bir şey yok. Şartlar şu şekilde: Lobstr, işte Stellar Port, Interstellar gibi e, Stellar cüzdanı eğer kullanıyorsanız, mesela bundan önce Nodle vardı, işte e, Keybase vardı, bedava airdrop'tan kazandığımız bir e, platformdu. Yaklaşık dokuz yüze yakın, bine yakın Stellar kazanmıştık mesela orada. Bunun gibi thodex airdrop'u vardı. Çok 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 geçmişti. Bu e, airdrop'lara Stellar Port'taki merkeziyetsiz cüzdanlarıyla katılan arkadaşlar illaki bir işlem yapmıştır. E, işlem yapanların arkadaşlar bir Ocak iki bin on dokuzdan önce hesabı olanlar e, bir bonus kazanabiliyor. Aynı şekilde trade bundan önce tabii ki dönemde trade yapmış olan kişiler yine bu e, airdrop'a katılabiliyor. Ve bu verilen ödül de beş aşamada verileceği belirtiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi buna değineceğim bugün. Bunu da anlatmaya çalışacağım. Nedir ne değildir. Nasıl katılacağınızdan da bahsedeceğim. Eğer Stellar Port gibi, işte Lobstr gibi merkeziyetsiz bir cüzdan eğer bundan önce kullandıysanız Stellar ağı üzerinde buna katılabilirsiniz. Eğer hatırlamıyorsanız da buraya zaten yazdığınızda, cüzdan adresinize yazdığınızda kazanıp kazanmadığınızı gösterecek. Ama ondan önce şöyle bir airdrop'a bahsetmek istiyorum. on altı Ağustos yani yarın arkadaşlar buraya katılım yaptıktan sonra Aqua tokeninizin Stellar kısmında Aqua miktarınız zaten gözükecek ve bu hafta bu ödemeler beş kademeden oluşacak şekilde airdroplar gönderileceği belirtiliyor. Cüzdanınızın uygun olup olmadığını zaten airdrop kısmına girdiğinde görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Medium, bu Medium hesaplarını da bu Medium açıklamasını da aşağıya aç-, açıklamalar kısmına vereceğim. on altı Ağustos pazartesi günden itibaren Aqua için ilk airdrop'umuzdan diye e, olan e, bu Medium e, açıklamasında yazısını da makalesini de aşağıya açıklamalar kısmına veririm. Burada yap-, yapmanız gereken kısımlardan bahsediyor. Burada airdroplardan ne, ne, nasıl kazanacağınızdan bahsediyor. İlk airdrop güncellemeleri beş milyar Aqua jetonu bu ilk airdrop a-, aracılığıyla beş aşamada dağıtılacağı belirtiliyor. Yani her ay bir milyar veya toplam arzın yüzde biri gibi bir rakam dağıtılacağı bahsediliyor.
iki yüz yetmiş iki bin dokuz yüz seksen cüzdan bu ilk airdrop için uygun olduğu belirtiliyor arkadaşlar. Tamam mı? yüz dört bin, e, cüzdan da ağda aktif olarak gözüküyormuş. Başka bir yüz altmış sekiz bin cüzdan birleştirildi ancak yeniden etkinleştirerek talep edilebilir diyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Her uygun cüzdan için temel ödül on bir bin iki yüz yirmi iki Aqua olacakmış. Eğer iki çarpanınız varsa görevleri tamamlayıp iki çarpan, e, kazan, kazanabiliyorsunuz. O zaman yirmi iki bin, dört çarpana kırk dört bin, sekiz çarpana da seksen dokuz bin gibi Aqua vereceğinden bahsediyor. Burada da zaten uygun cüzdanları sistem otomatik olarak zaten belirlemiş. Burada da onları gösteriyor. Faz bir arkadaşlar on altı Ağustos'ta, on altı Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta, kısacası her ayın on altısında fazlar gerçekleşecek. on altı e, Aralık'tan sonra bir Ocak'ta da borsaya gireceği belirtiliyor bu airdrop'un. Yani Aqua tokeninin borsaya gireceği belirtiliyor. Ama tabii ki Stellar Term üzerinde Aqua Network'ün Stellar'la takasının olduğu gözüküyor. Fakat şurada alım satım ekranı gözüküyor ama buna çok fazla dikkate almayın. bir Ocak'ta gireceği belirtiliyor. Biz şu an, e, eğer bu cüzdanımıza herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. E, katılıp, e, kazanıp kazanmadığımızı otomatik olarak cüzdanımıza gönderildiğinde anlamış olacağız. Şimdi arkadaşlar bu airdrop'a nasıl katılacağız? Onu da hemen şöyle kısaca ben size göstereyim. Airdrop kısmına dediğim gibi arkadaşlar Stellar Port, Lobstr, Interstellar gibi, e, eğer bu platformları kullanıyorsanız sizin cüzdan adresiniz buradaki public key'dir. Yani G ile başlar arkadaşlar. Şöyle G ile başlayan, G ile başlayan görmüş olduğunuz üzere cüzdan adresiniz sizin public key'inizdir. Yani gidip de private key'inizi falan filan ya-, yapıştırmayın buraya. Onun bilgisini vereyim. Check dediğinizde de zaten airdrop'ta bakın şurada airdrop'a hak kazandığınızla ilgili bir, e, ibare var. Eğer bu kırmızı renkte kazanamayacağınız yönündeyse de kazanamamışsınızdır. Bilginiz olsun. Bundan önce dediğim gibi hani işlem yapan arkadaşlar varsa, e, onları bir kontrol etsinler. Benim mesela bu hesabımda ondan fazla, e, trade işlemi yaptığım için iki ile iki çarpı bonusla yirmi iki bin dört yüz kırk dört adet Aqua veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer bu mesela benim daha öncesindeki hesaplarım mesela iki bin on dokuz öncesi o da olmuş olsaydı iki x'e çarpılacak şekilde yirmi iki bin dört yüz kırk dört adet Aqua daha kazanacaktım. Lobstr veya Stellar Term üzerinde eğer iki bin yirmi birden önce, e, bir hesap kullanımı gerçekleştirdiyseniz ondan da ekstradan yirmi iki bin dört yüz kırk dört adet Aqua kazanıyor olacaktınız. Eğer bunları gerçekleştirdiyseniz bu airdrop'a da katılmış, kazanmış olacaksınız. Bilginiz olsun.
Başka bir cüzdan adresinizden arkadaşlar, başka bir cüzdan adresinden girdiğinizde de eğer kazanamadıysanız zaten şöyle bir hata verecektir. Burada da mesela der ki bir Ocak'tan önce oluşturulmuş yapılmış herhangi bir trade olmadığı için bu birinci airdrop'tan kazanamadınız ama ikinci airdrop yakın zamanda gerçekleşecek. Bizi takip etmeye devam edin. Daha büyük olacağından falan filan bahsediyor. Onun için ikinci airdrop'u da gerçekleşince yine Telegram grubumda özellikle yine bir video içerik hazırlamam. Telegram grubumda bununla ilgili de bilgi vermeye çalışırım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kısacası bugün Aqua airdrop'una değindim. Dediğim gibi eğer Stellar cüzdan adresleriniz varsa kontrol etmekte fayda var. on altısında yani yarından itibaren her ayın on altısında da beş aşamadan gerçekleşecek ödemeler yapılacak, bilginiz olsun. Borsaya da tekrardan söylüyorum, bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde girmeyi hedefliyorlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.